De Hakimiyet Gazetesi ilimizde yayın yapan, hakikaten çok takdir ettiğimiz, ben dün haberini sunarken de ifade ettim, İyi ki Hakimiyet Gazetesi var dedim. Hakimiyet Gazetesi'nin 12. yıl dönümü kutlanıyor. Hakimiyet Gazetesi ile ilgili siz de zaman zaman onun manşetlerini programa taşıyorsunuz hocam. Hakimiyet Gazetesi ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii biz hemen her hafta bir manşetinden istifade ediyoruz, faydalanıyoruz. Dolayısıyla 12. yayın yılını kutlarken bahsetmeden geçersek eksiklik olurdu. Hakimiyet Gazetesi gerçekten Elazığ'ın sesi ve gözü. Yani hani biz deriz ya medya kamuoyunun gözü, sesi, gözü, kulağı. Bu anlamda gerçekten tam tırnak içinde söylüyorum. O işlevlerini hakkıyla yerine getiren biri. Yaptığı yayınlarıyla, haberleriyle, yorumlarıyla ki farklı bakış açısıyla gerçekten medyanın bir şehre ne kadar katkı sağlayabileceğini, medyanın o yönetenle yönetilen arasında, yani şehri yönetenlerle vatandaşlar arasında nasıl köprü olabileceğini, o iletişimi nasıl kurabileceğini en somut yayın organlarından biri. Tabii somut bir örnek aslında. Yani yaptığı yayınlar ile bu anlamda bir yandan sorunları, bir yandan çözüm önerilerini ve hangi kesimden olursa olsun her kesimin sesi olabiliyor. Yani çünkü bizim bugün medyada belki en çok tartışılan şey sadece bir bakış açısıyla yayın yapabilmek. Aslında biz bunu hakimiyette şunu görüyoruz. Yani işte yeri geliyor işte bir işte Yeniden Refah Partisi kendini bulabiliyor manşette. Yeni geliyor Saadet Partisi, yeni geliyor AK Parti, yeni geliyor Cumhuriyet Halk Partisi. Yani baktığınızda her kesimin sesi olabiliyor. Bu ayrı bir boyut ama bir de şehrin temel sorunlarını gündeme taşıma açısından ve bunları gündeme taşırken de hani sorunun yanında çözüm önerilerini dile getirmesi açısından gerçekten takdir eden bir yayıncılık anlayışı var. Tabii imtiyaz sahibi Sayın Ahmet Toprak, ben yakından tanıyorum. Yani gerçek bir Elazığ sevdalısı, memleket sevdalısı biri. Bu şehre ilişkin umutları olan, bu şehre ilişkin hakikaten katkı sağlamanın gayretinde olan bir isim. Medya sektörüne giriş sürecini ben biraz daha işin doğrusu o dönem şahitlerinden biriyim. Belki iyi ki de bu sektörde yer almış. Gerçekten şehrin, bizim Elazığ'ın basını çok güçlü bir basın. İşte 1930'lardan Turan Gazetesi ile devam eden.
Evet.
Ama bu anlamda Hakimiyet Gazetesi bu yerel medya sürecine ciddi bir katkı sağlamıştır. Tabii ki bunda en büyük katkı imtiyaz sahibi Sayın Ahmet Toprak'ındır. Çok değerli katkıları olmuştur yerel basına, yerel medyaya, Elazığ basınına ve şüphesiz bu şehrin sorunlarının gündeme taşınması, halkın beklentilerinin gündeme taşınarak onların çözümlerine yönelmesi noktasında takdire şayan, tabii güçlü bir kadrosu var. Değerli kardeşimiz Ömer Enes bu anlamda Genel yayın yönetmeni Önüm Elenesiler.
Evet.
Hem İletişim Fakültesi mezunu hem bizde işte İletişim Fakültesi'nde iletişimler alanında yüksek lisansı yapıyor. Yani bir yandan gazetecilik mesleğini yürütürken bir yandan da akademik olarak da çalışan, gayret eden bir kardeşimiz. Çok büyük emek veriyor. Genç, gayretli, heyecanıyla da hakikaten bir ivme kazandırıyor. Yani her birini tek tek saysak belki yani Hüseyin yine sporda hakikaten yine öyle yakinen spor haberlerini, spora ilişkin gelişmeleri takip ediyor. İşte Erkan Bay var yine hakeza öyle. Hepsini tek tek saysak belki eksik kalır. O yüzden şunu söyleyeyim. Yani güçlü kadrosuyla ya mutfakta çok deneyimli, çok güçlü isimler var. Bizim işte bu anlamda tek tek isim saymaktansa genel bir değerlendirme yapalım. Şunu söyleyebilirim, şehre katkılarını takdirle izliyoruz. Biz de zaman zaman hakikaten istifade ediyoruz, faydalanıyoruz. Programlarımızdaki yer veriyoruz. Kendilerine Hakimiyet Gazetesi nice yıllara diyorum. Şehre kattıkları için de gerçekten bu şehrin bir evladı olarak teşekkür ediyoruz. İnşallah daha nice yıllar bu şekilde devam ederler.
İnşallah.
Yani basın toplumun sesidir Furkan Hocam. Yani çok önemli basın. Siz şu an Elazığ'da şu yerel medyayı bir kenara koyun, susturun. Ya Elazığ'ın şu günkü haline şükredersiniz. Çünkü niye? Hiçbir sorunun gündeme gelmediğini düşünün.
Kesinlikle katılıyorum hocam.
Hiçbir problemin konuşulmadığını düşünün. Zorlukları var mı? Elbette ki o zor. Yani yerel medyada hakikaten ekonomik olarak yürütmek çok kolay değil, çok zor. Çünkü sınırlı, yani reklam pastasını alacağınız pay çok sınırlı. Yerel medyaya destek çok sınırlı. Belki gazete il basın ilan kurumundan sınırlı olsa reklam alıyor ama o reklamla ilan alıyorlar ama o ilanlar da o gazetelerin bütçesini karşılamaktan çok uzak, yani zannetmiyorum. Dolayısıyla bu iş bir gönül işi, samimiyetle, gayretle. Yani bu şehre yani hizmet etme, bu şehre katkı sağlama gayreti olan insanların yapabileceği bir iş. Bu anlamda tekrar Hakimiyet Gazetesi'nin 12. yılını kutluyor. Daha nice yıllara diyoruz. Her birine de imtiyaz sahibi Ahmet Toprak başta olmak üzere teşekkür ediyoruz. Allah yollarını açık etsin diyoruz.
Amin, amin. Hakikaten öyle olsun.